Aşağıda akarsuların aşındırma ve biriktirme süreçleriyle oluşturduğu bazı yer şekillerine ait görseller verilmiştir. Bu yer şekillerinin adları ve nasıl oluştuğunu görsellerin altındaki kutucuğa yazınız. İlk görselimizde bize delta örneği verilmiştir. Deltalarda nasıl oluşur? Akarsuların sığ yerlere, sığ bölgelere alüvyolleri biriktirmesi diyelim. Bir diğeri peri bacalarıdır. Peri bacaları nasıl oluşur dersek, akarsuların ya da sel sularının, akarsuların tüfleri aşındırmasıyla diyelim. Tüfleri aşındırması. Bir diğeri menderestir. Menderes dediğimiz şey nedir? Akarsuların düz alanlarda büklüm oluşturması. Büklüm oluşturması. Devam edelim. Bu yer şekillerin görüldüğü alanlar aşağıdaki Türkiye haritasında kırmızı renkle gösterilmiştir. Haritada yer alan şekillere ait numaraları yazınız, ait numaraları yazınız demiş. Haritadaki numaralandırılmış yerlerde oluşan bu yer şekilleri Türkiye'de nasıl adlandırılmıştır? Aşağıya yazınız demiş. Baktığımız zaman deltalar birinci bölgemizde yani Samsun'da görülür. Baktığımız zaman peri bacaları ikinci bölgede görülür. Büyük Menderes ya da Menderesler ise üçüncü bölgede görülür. Haritada numaralandırılmış yerlerde oluşan bu yer şekillerinin Türkiye'de nasıl adlandırılmıştır? Aşağıya yazınız demiş. Bir, Bafra ve Çarşamba dediğimiz delta ovalarıdır. Bafra, Çarşamba, yine Çukurova'da delta ovasıdır. İkide ise baktığımız zaman Kapadokya peribacalarıdır. Kapadokya peribacaları diyelim. Üçüncüsü ise Büyük Menderes olarak nitelendirilir.